Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi üç Ocak haftasında Oğlak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve yirmi beş Ocak haftasında yoğun istek üzerine yeni bir tarot eğitimi başlatıyorum. Katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından benimle iletişime geçebilir. Yükselen oğlaklar neler yaşayacak bunu merak ediyorsanız Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki haftalık videolardan faydalanabilirsiniz. Ve bu haftanın enerjisine baktığımız zaman evet, bir şeylerin gebeliği, doğumu başlayacak olan gerekli koşullar, hani oluşması için beklediğin bir şeyle ilgili olumsuz bir haber alabilirsin. Mesela atıyorum bir işe başlama konusunda bir şeyler ertelenebilir. Yurt dışı ile alakalı beklediğin bir şeyler vardır. Onunla ilgili sıkıntılı bir haber alabilirsin. Ya da ilişkinle alakalı, kardeşinle alakalı, duygusal bağın olan insanlarla alakalı da bazı e, olumsuz sonuçlarla karşılaşabilirsin. Çünkü burada bir yalan kartı çıkmış. Yani arkadan iş çevrilmesi, bir yalan, bir maskeleme durumu söz konusu olacak. Bazı durumlarda gerçekler size söylenmeyecek. Özellikle kadınlık bölgelerine, e, oğlak kadınları bu hafta dikkat etsinler. Kadınlık bölgeleriyle de alakalı bazı sorunlar söz konusu olabilir. Bir doğum sancısının işte hani bir doğum başlayacağı zaman orada bazı sorunlar çıkabilir ya, işte bunlarla alakalı olarak ciddi problem yaşayabilirsiniz. Ee, bir şeyin başlaması, hani bu doğurmak, o sancı işte birazcık uzadıkça siz de hayatınızla ilgili bazı sorunlara fazlasıyla canınız yanabilir bugün içerisinde. Beklediğiniz haberlerin ertelenmesi ya da doğru şekilde gelmemesi canınızı sıkabilir. İlişkinizle alakalı da bazı yalan dolanları hissedip öğrenebilirsiniz. Buna da birazcık dikkat etmek gerekiyor. Salı gününe baktığımızda hiç umudun olmayan ama çok istediğin bir şeyle ilgili yeni bir fırsat çıkacak gibi görünüyor. Mesela e, iş bulmakta çok zorlanmışsındır artık, yorulmuşsundur. O işin sana gelmesi, hiç ummadığın bir anda tam bırakmışsındır. Tamam artık aramayacağım ben, yeter, olmuyorsa da olmuyor dediğim bir şeyin tekrar gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Ya da duygusal olarak elinden geleni yapmışsındır, fedakarlık yapmışsındır, onu bunu yapmışsındır ama karşı taraftan istediğin mutluluğu alamadığını gördüğün zaman orada bir sıkıntı söz konusu olabilir. Ama burada işte o umutsuzluk yerini umuda alacak. Ya da Tam bıraktığın anda istediğin şekilde sana gelecek güçlü bir şey de söz konusu olabilir. Bunu da söyleyebilirim. Belki de şöyle bir şey olabilir. Evet, ilişkin bitiyordur. Hani adı konmamıştır ama adı bitmiştir artık. O ilişkiyle dair çok büyük hayrı yoktur. Hani iyice umutsuzken yepyeni bir şey çıkıp hayatına daha keyifli bir ilişkiye döndürebilirsin. Yalnızlar bu dönemde özellikle salı, çarşamba, perşembe bu üç günde gerçekten aşkla ilgili önemli bir güzel etki alacak gibi duruyor. Çarşamba günü evet, sabit olan, bir türlü değişmeyen, sıkıntılı bir şeyi daha kontrol altına almak, daha böyle yeteneklerini organize etme becerisini kullanarak biraz da biraz da sistemin sana yardımıyla önüne hani olmayacak bir şey getirmesi için güzel bir enerji fırsatı dönüyor. Yalnız çarşamba günü ilişkilerde bir ayrılık noktası, dışarıdan kaynaklı olumsuzluklar yüzünden artık bir şeyin değişmediğine olan inancınızdan da kaynaklı bir bitiş söz konusu. Ama iş, para, kariyerle alakalı önemli bir gelişme. İşte atıyorum kariyerinde yükselme olabilir. Ondan sonra dediğim gibi resmen hiç ummadığın bir iş bulabilirsin. Ee, sorunlarını daha kontrol altına alıp evrenin sistemi sana resmen ilahi bir boru ötüp orada senin için ayı iyi ve hayırlı olan bir şey gidişini gösteriyor. Perşembeye baktığımız zaman bir yolculuk kararı alabilirsin. Uzaktan gelecek önemli bir haberle e, hayatın bayağı daha keyifli bir hale gelebilir. Ya da bir şeylerden uzak duruyorsundur. O uzak durduğun şeyler artık zamanı gelmiştir, yakınına gelmek zorundasındır. Mesela hoşlandığın biri vardır ama uzak duruyorsundur. Artık onunla bir şeyleri toparlamışsındır ya da onunla bir şeyleri başlatma noktasına gelmişsindir. İlişkin vardır, gitmek istiyorsundur. Bir türlü duyguların yüzünden gidemiyorsundur. Artık gitmek için önemli bir karar vermek zorunda kalabilirsin. Ee, bir iş vardır. Hani o iş evet eski bir iştir, istemiyorsundur girmeyi ama o işe girmek durumunda kalabilirsin. Hani bir şeylerin sanki uzakta olan bir şeyin ya da senin hayatından uzak tutmaya çalıştığın bir şeyin tekrar gündeme gelişi ve bu gündeme gelişle yeni bir başlangıca vesile olmasıyla alakalı da bir durum söz konusu burada görünüyor. Özellikle bakın, akademik kariyerle ilgili, uzmanlıkla ilgili bir sertifika, belge, uzakta olan bir yerden gelecek olan bir haberle bayağı bir istediğini alacağım bir günde olabilir bugün. Onu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Ve Cuma'ya baktığımız zaman evet, bütün sıkıntıların bitişi, bazı anlaşmaların, önemli kararların, dengelerin kurulduğu gayet keyifli bir gün olacak. Özellikle işle ilgili anlaşmalar, özellikle parayla ilgili anlaşmalar, ev, emle, emlak, arsa, arabayla ilgili bazı konular söz konusuysa bunlarla ilgili önemli anlaşmalar, önemli kararlar, yatırım yapmak istiyorsanız bunlarla ilgili çok ciddi şeylerin Önemli bazı dengelerin oluşabileceği, sağlıklı ilerleyebileceği önemli bir gün olacak Cuma günü. Sıkıntılardan arındığım bir zaman dilimi görünüyor. Cumartesiye baktığımız zaman duygusal anlamda biraz kırgınlıklarım var. Ya da e, işte önemli bazı kararlar aldın, yürüyorsun, ilerliyorsun. E, sanki el, elinde olmayan bazı nedenlerden dolayı bazı ufak tefek engeller çıkabilir işinle alakalı. Mesela bir miras konum vardır. Bununla ilgili her şey yoluna girmiştir. Ama son dakika golü biri olumsuz bir şey yapıp olayı bitirebilir. Ya da e, bir kadınla ilgili e, tam böyle her şeyi yoluna soktum, toparladık, her şey iyi gidiyor derken bir anda alt üst olabilirsiniz. Cumartesi tam bir yıkım enerjisi değil ama kötüden geçme, hani sıyırmak diyelim ya da böyle bir tartışma, bir böyle e, nasıl diyeyim gergin bir olumsuz Araf enerjisi oluşacak. Kötü bir geçiş söz konusu görünüyor. Ya da kendi hedefine giderken önüne çıkacak bir engel de olabilir bu. Birazcık engellerle boğuşmak durumunda kaldığın, böyle e, bir türlü çözüm de üretemediğin gergin bir gün olacak ama pazar günü sen bu şeyin hatta ve hatta öyle bir hani yıkım yaşadığın, sende bayağı güçlü olan ama hayal kırıklığı yaşatmış biri bir şeyleri ya da kişileri, hani sen kendi kader döngünde nasıl ben bunları dönüştürürüm, öyle güzel bir fırsat gelecek ki pazar sen bile şaşıracaksın bu konuda. Hem iş konusunda hem aşk konusunda senin istediğin noktaya gidebilecek önemli fırsatlar gelecek gibi de duruyor. Ve bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.